Aras Bulut İynemli'nin yer alacağı Deha dizisi hakkındaki tüm detaylardan, gelişmelerden bahsedelim. Show T V'de yayınlanması kesinleşen dizinin konusu, yapımı, oyuncu kadrosu, tarihi hepsi belli oldu. Eylül'ün ilk haftasında yayınlanacak dizi için geri sayım başladı. Neden bu kadar erken diziden bahsediyorsun diye soracak olursanız, diziyle ilgili her şey kesinleşmiş ve netleşmiş durumda. Aras Bulut'u ekranlara bekleyen büyük bir kitle var ve bilgilendirmek için yeni dizi hakkındaki detaylardan bahsedelim. Kıbrıs ve İstanbul'da çekilecek dizinin konusu, baba travması yaşayan bir matematik dehasının dramatik hikayesini konu alıyor. Ay Yapım'ın Show T V için çekeceği, Umut Aral'ın yöneteceği ve Damla Serim'in yazdığı dizide Aras Bulut İynemli Devran'a hayat verecek. Provaları ve oyuncu seçimleri süren dizide Devran'ın annesi Gülce'ye Zuhal Gencer hayat verecek. Dizide Devran'ın ikiz kardeşlerinden Ceylan'ı ise yetenekli genç yıldızlarda Eylül Ersöz oynayacak. Boran'ı ise Çağan Efe Ak canlandıracak, zaten benzerlikleri de dikkatleri şimdiden çekti. Evet, Devran'ın bir de başka anneden kardeşi olan Aslan'ı da ünlü oyuncu Taner Ölmez canlandırıyor olacak. Taner Ölmez'in canlandıracağı karakterin ismi değişebilir. Devran'ın yani Aras Bulut'un babasını ise yine usta oyunculardan birisi olan Gürkan Uygun ele alacak. Devran'ın abisi, Yaman'ı Gaddar'ın sevilen oyuncusu olan Umutcan Ütebay canlandıracak. En merak edilen Aras Bulut'un partneri olan Esme rolünü canlandıracak isim ise Devrim Özkan oldu. Bence Devrim Özkan ile oldukça yakışacaklar. Eylül ayının ilk haftası Show T V'de yayınlanacak olan dizinin salı günü yayınlanması bekleniyordu. Fakat o gün bahar olduğundan kesin bir şekilde pazartesi akşamları yayınlanacak. Pazartesi günleri Çukur'u izlerdik ve merakla o günü beklerdik. Yine o zamanlarda döneceğimiz için çok mutluyuz. Eğer Aras Bulut İynemli'yi siz de bizim gibi ekranlarda özlediyseniz, videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Deha'da en çok dikkatleri çeken ikili de Taner Ölmez ve Aras Bulut İynemli olacak. Bu ikilinin Vartolu Yamaç gibi bir hikayesi olacağını ve onlar kadar ses getireceğini söyleyelim. Çukur'da Vartolu Yamaç'ta ilk zamanlarında kavgalılardı ve araları hiç iyi değildi, sonradan kardeş olduklarını fark ettiklerinde sonuna kadar iyi oldular. Hatta şunu bile söyleyebiliriz ki Çukur dizisinde Yamaç diğer abilerinden daha çok seviyordu Salih'i. Ay yapım klasiğidir bu kardeş olayı, Deha dizisinde de aynısını Taner Ölmez ile Aras Bulut'ta göreceğiz, yani Devran ve Aslan'da. Devran ile detayları, bilgileri verecek olursak, kendisi matematik dehası, aşırı zeki bir karakter olacak, Yamaç gibi kıvrak zekasını bu dizide de kullanacak. Dizinin türü her ne kadar matematikten klasik anlamlı bir dizi gibi gözükse de, son zamanların en aksiyon içeren dizilerinden birisi olacağını da kesin bir şekilde söyleyelim.
Dizide polisiye dram aksiyonu çok iyi bir şekilde göreceğiz. Fakat eski Ay yapım dizilerindeki üç kuruş ve çukur gibi mahalle kavramını bu dizide görmeyeceğiz. Daha çok içerideki gibi mafya kısmı olacak. Zaten İçeride dizisinin senaristi Damla Serim Deha'yı yazacak. O nedenle büyük bir benzerlikler izleyebileceğiz. Devran'a geri gelirsek zeki bir karakter olmasıyla birlikte ilk zamanlarında dövüşme ve silah konusunda oldukça zorluk çekecek. Konu nasıl aksiyon ve mafya tarafına bağlanacak, orası biraz da senariste kalmış bir durum. Fakat Devran'ın karakter özelliklerine gelirsek, silah ve dövüş konusunda kendisini dizideki zamanın içinde geliştireceğini ve zorluklarla bu sayede başa geleceğini söyleyelim. Ama Devran kavga dövüşü hiç sevmeyen birisi olacak. Onun hayatı matematik, pratik bir hayat ve sayılardan oluşacak. Yani herhangi bir aksiyon sahnelerinde zekasını kullanarak çoğunlukla kurtulacağını söyleyelim. Ay yapım projesi olduğundan herkesin sorduğu soru. Bu dizide de ters köşe olacak mı sorusu? Tabii ki ters köşeyi hadi canım yok artık dedirtecek sahneleri bol bol seyredeceğiz. Ay yapım bu olayı harika yapıyor. Yeni sezon dizileri daha belli olmadan Deha zirvede şimdiden yerini aldı gibi. Hem oyuncu kadrosundan olsun hem de Ay yapımın kalitesi olsun. Dizi yine reyting yağmuruna tutulacak. Aynı zamanda Aras Bulut İynemli özelinde söylemek gerekirse bu adamın oynadığı tüm diziler rekor kırdı. Yani sadece yer alması bile reyting kazandıracaktır. Çukur'dan sonra güzel bir dizi ne yazık ki göremedik. Üç kuruş gelmişti evet, fakat istediği izlenmeyi alamadı. Nedeni ise hem oyuncu kadrosundan hem de hikayesinden. Seri katil olayı her ne kadar ilgi çekici olsa bile oyuncular izleyicilere kendini veremedi. En önemlisi de herkes üç kuruşta Aras Bulut İynemli'yi bekliyordu. Bunun sebebi ise Çukur'un finalinde son sahnede üç kuruş yazmışlardı ve yeni dizinin sinyalini vermişlerdi. Bu nedenle herkes üç kuruşta Aras Bulut İynemli oynayacak sanmıştı. Evet, Deha dizisinde Devran'ın yani Aras Bulut'un partnerine gelirsek, Devrim Özkan, Gelsin Hayat Bildiğin Gibi dizisinin yıldızı. Orada Songül olarak kendisini tanımıştık. Çok başarılı, güzel bir oyuncu. Aras Bulut İynemli ile gerçekten çok güzel partner olacaklar. Esme rolünü canlandıracak dizide ve Devran'ı sonradan tanıması bekleniliyor. Yani dizide sonradan tanışacak bu çiftimiz. Tanışmaları da oldukça ilgi çekecektir, güzel bir sahne izlemeyi bekliyoruz. Aras Bulut'un önceki partnerleriyle çok yakışması ve sosyal medyada konuşulması her sezon gördüğümüz olaylardan birisi. Devrim Özkan ile sosyal medyada şimdiden yakıştırmalar başladı. Aras Bulut İynemli'nin tarzına gelirsek, Atatürk filminde inanılmaz bir tarz değişikliğine gitmişti. Fakat şu an güncel hali böyle değil.
Biraz daha içeride dizisinde ki tarzına benziyor. Deha'da ise gözlük takması bekleniyor fakat şöyle bir detay var ki gözlüğü her zaman takmayacak. Sadece okuduğu zaman veya matematik çözdüğü zaman takacak. Karakterin iki tarafı olacak, bir matematik çözen zeki adam tarafı. İki sinirden deliye dönen acımasız tarafı. Aras Bulut İynemli Joker'e benzetildiğinden ruhsal değişimi oldukça iyi yapıyor. Bu rolün de üstesinden gelecektir. Deha hakkındaki tüm bilgiler ve detaylar bu şekilde. Dizi başladığında da her zaman yaptığımız gibi yeni bölüm sonrası incelemelerimize devam ediyor olacağım. Bence yeni sezonun zirvedeki dizisi şimdiden belli. Deha. İçeride, Çukur, Üç Kuruş arasında en çok hangisini sevdiniz? Deha'yı nasıl buldunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın dostlarım. Bir an önce Eylül ayı gelsin ve Deha başlasın diyerek videoyu sonlandıralım. Eğer siz de Deha dizisi yayınlandığında izleyecekseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.